Aleyküm arkadaşlar. Hepinize selamun aleyküm. Öbür evden geldim. Temizliğimi yaptım. Havuç soyacağım biraz. Havuç tarator yapmaya karar verdim. Getirdin mi Elif? Aa, niye? He? Anlamadım ki. Öbür evde şarj aletini unutmuşum arkadaşlar. Öbür evde şarj aletini unutmuşum. Elif'i gönderdim. Elif şarj aletimi almaya gitti. Ben şöyle şöyle yapmıyorum. Ben böyle soyuyorum. Öbür evi süpürdüm, sildim. Ondan sonra buraya geldim. Burada da iki kova hatta üç kova kömür kovası ayarladım. Sobayı yaktım. Öbür ev çok soğuktu. Vallahi burnum dondu öbür evde. Allah'tan evden terliklerimi götürdüm oraya. Ondan sonra yaptım, geldim temizliği. Saat 1.30'da gittim. 4.30'da geldim. Toparladım. Süpürdüm. Sildim ama arkadaşlar lavabosunu, banyosunu, tuvaletini ellemedim. Bir de toz almadım. Çünkü çocuk geldi okuldan. Sobayı yakmam gerekiyordu. Yaktım. Onu da başka bir zaman yaparım. Kullanmıyoruz ya. Ne yapayım? Çünkü yavaş yavaş yaptım. Çabuk yoruluyorum. Hiç gücüm yok. Hemen yoruluyorum. Ben şimdi bunları güzel soyayım. Elif rendeleyecekmiş. Sonra bunu rendeledikten sonra suyunu sıkıyorum. Tavaya koyuyorum. Üzerine de yağını, tuzunu koyup. Zaten havuç taratoru bilmeyen yoktur arkadaşlar. Ben bunları soyayım. Elif de rendelesin. Havuçları da özellikle büyük büyük aldım ki havuç taratoru yaparken rahat oluyor. Rendelemesi rahat oluyor. Şöyle ben soyayım arkadaşlar.
Ben de havuç ekmeyi düşünüyorum tarlaya arkadaşlar. İnşallah olur. Bir senesi ektim oldu ama çok zamansız ektiğim için pek keyif alamadım yani. Ağustos'ta ekmeyi düşünüyorum Allah izin verirse. İnşallah Ağustos'ta havuç ekeceğim. Geri kalanı Elif rendeliyor. Taratorumuzun havucunu koyduk arkadaşlar. Sobanın üstüne. Şöyle yavaş yavaş burada oluversin. Ben de lahanayı doğrayayım. Şuraya tarhana ıslattım arkadaşlar. Ama öyle bir güzel koktu ki daha ıslattığım zaman bile böyle ılık suyla ıslattım. Burada bu erisin. Zaten o kadar ince çıkardım ki bu sene tarhanayı. Bildiğiniz un gibi. Suya karıştırdın mı hemen eriyor. Şimdi biraz lahana alacağım ben buradan. Çok almayacağım. Şöyle dış kabuğunu alayım. Lahanalı yapacağım tarhana çorbasını arkadaşlar.
Etrafa sıçrattım. Efe alırsınız anne. Şimdi öbür evi süpürdüm ya bugün arkadaşlar. Süpürdüm, sildim. Hemen belim bir acayip oldu yani. Yere eğilemiyorum. Böyle yere düşen bir şey alamıyorum. O yüzden çocuklara çağırıyorum alın diye. Belim de çok kötü benim. Zamanında samanlığın üstüne çıkarken samanlıktan düştüm ben. Samanlığın üstünden düştüm. O düşme esnasında belimde kist oluşmuş. Doktor öyle söyledi. Şu anda dedi hani ameliyatlık bir durum yok ama dedi kendini kollayacaksın. Yorulunca, kendini fazla yorunca dedi acısını çekersin. Böyle devam hani iş sürekli eğilip doğrulup ağır kaldırmaya devam edersen sonu dedi ameliyat olur. O yüzden dikkat et dedi. Yani elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Eskiden çok ağır kaldırdığım zamanlar oldu. Kovalarla hayvanları suluyordum. Ondan sonra saman balyelerini kaldırıyordum. Ya saman balyesi, yonca balyesi, mısır talaşı balyesi, her şeyi. Yem çuvallarını sütçü yola bırakıyordu. El arabasına yem çuvallarını tek başıma kaldırıyordum. 50 kiloluk. Kendimi bayağı bir yordum zamanında. Şimdi de en ufak bir yere düşeni bile bazen alamıyorum. Yani eğilirim de bağırttırıyor vallahi. O kadar çok sancı giriyor ki eğilince. Hepten hani şey değilim, eğilirim tamam ama canım yanarak eğilirim. Evde de çocuklar varken sağ olsunlar. Biliyorlar durumumu. Şöyle ince ince doğruyorum arkadaşlar. Bunları güzelce yıkayacağım. Biraz daha doğrayacağım ben. Taratorumuz oldu arkadaşlar. Hatta ben burada lahana doğrarken hafif hafif bir esmerleşti bile. O yüzden hemen aldım sobanın üstünden. Sobamız gayet güzel yanıyor. İşte bu burada soğusun. Ben de lahanama devam edeyim. Lahanalı tarhana çorbasının arkadaşlar şöyle soğanını, salçasını, pul biberini, biraz da nane kattım. Şimdi lahanalarını katacağım. Lahanalarını da karıştırdım iyice arkadaşlar. O burada yavaş yavaş pişsin.
Lahanalar iyice öldü. Arkadaşlar lahanaları öldürdük. <clears throat> Hiç su katmadım ben. Henüz su katmadım. Bayağı bir kavruldu. Şimdi katıyorum. Biraz da böyle pişsin. Ondan sonra tam çorba ayarına getireceğiz. Yavaş yavaş. Şöyle yoğurtlu havucu da yaptım arkadaşlar. Bu hazır. Şimdi tarhanayı bekliyorum. Tarhana da yavaş yavaş şöyle kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi. Ben bunu şimdi sobanın üstüne götüreceğim. Bu bizim mutfağın ışığı hiç güzel değil arkadaşlar. Hiç güzel göstermiyor. Beyaz ışık değil. O yüzden çorbanın rengini bile bir tuhaf gösteriyor. Sobanın üstüne götüreceğim zaten. Orada görürsünüz. Hadi masayı hazırlayalım beraber. Bana yardım edin.
Efe. Yardım edin.
Çorbayı da getirdim buraya arkadaşlar. Şöyle bakın aradaki ışığın farkına. Mutfaktayken böyle görünmüyordu. Çorbamız hazır. Tam bir şifa. Elif mutfağı yıkıyor.
Yıkıyor muyum?
<laughs> Ay takıldım gene. Elif mutfağı yıkıyor arkadaşlar.
Yıkıyor muyum?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Yok. Yıkmıyorum.
Turşumuz. Çocuklar turşu yemiyor. O yüzden az koydum. Ben eşimle ikimiz yiyoruz sadece. Turşu. Sen gidecek misin Akyazı'ya Mustafa?
Yani.
Ya ben biliyordum.
Tamam gideceğim.
Ben biliyorum. <laughs> Yo git demiyorum. Ben zaten biliyordum senin öyle yapacağını. Ay tamam diyor, gideceğim gideceğim. Ah, ekmek nerede? Ekmek nerede? Mustafa? Heh, tamam. Elif şu pırasayı ben yiyeceğim ya. Sobanın üstüne koy ısınsın. Ya da ben koyayım. Isınsın. Dün yapmıştım arkadaşlar. Ben yerim onu. Ay bu ekmekten mi aldın sen? Mustafa tekli yok muydu? Tüh. Ya bunu sabah tost yapması çok zor oluyor. Kocaman kocaman ekmek. Kesilmiş alsaydın o zaman.
Vallahi. Neyse hadi sağlık olsun. Ya hiç olmasaydı değil mi? Elifciğim, bardak su. Ayran yapmayacağım. Havuç zaten yoğurtlu.
Yoğurtlu.
Aynen. Havuç zaten yoğurtlu. Ne yapacağız? Su götüreceğiz.
Ben içmem.
Hı?
Ben içmem.
Niye? Vallahi bu koca şişeyle götüreceğim.
Bunu alayım mı?
Hiç sürahiye koymaya uğraşamam.
Bunu alayım.
Neyi? Yok be, o çeşme suyu.
He, niye?
Sular kesilir diye öyle kenara su doldurdum ben. Haberleri izliyor eşim. O yüzden biraz ses oluyor. Şöyle arkadaşlar. Hazır, yavaş yavaş biz hazırlıyoruz. Bizlere afiyet olsun. Çayı da demledim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.